Bekliyor. Mehmet, özellikle dolar TL'deki hareketi sana da sormak istiyorum. Biz de yayının önemli bir kısmını buna ayırdık. 2.96'lara doğru geri geldik ama yukarı ivmenin kırıldığı olarak algılanabilir mi? Ne dersin?
Evet, dün Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalar ya da bütçe dengesinin olumlu olması bile dolar TL'nin biraz daha aşağıya sarkmasını sağlayamadı. Özellikle gelişmekte olan ülkelerdeki dolar karşısındaki değer kayıpları devam ediyor. Bir taraftan yurt dışına baktığımızda endeksteki kayıpların dolar yönüne, yani endeksten çıkan yatırımcıların dolara yönlendiğini görüyoruz. En son Başbakanın görevi bıraktığını açıklamasıyla beraber 96.70'i test etmiştik. Dün yine bu seviyeleri gördük. Biraz daha üstüne çıktı daha doğrusu. Ama çok da fazla tutunamadı orada. Şu anda 96'larda seyrediyor. Bu hafta sonuna kadar bu noktalarda devam edecektir. Tam netleşinceye kadar, siyasi istikrar netleşinceye kadar devam edecektir. Yukarıda ama yine de bizi bekleyen 98.50 ve 3 liralar henüz daha hedeflerden uzaklaşmış değil.
Mehmet, çok teşekkür ediyoruz sana da yorumun için ve InvestAZ'den aldığımız bu yorumlarla birlikte yatırım kulübünü de noktalamış oluyoruz.